Çocuklar, akıl sağlığını yitirmiş insanlar tarafından yaralanan, taciz veya tecavüze uğrayan çocuklar, aç ve susuz bırakılan çocuklar, kısacası masum oldukları halde ömürleri boyunca üzerlerinden atamayacakları sıkıntılar yaşayan çocukların bu sıkıntıları yaşamalarındaki sebep, hikmet nedir acaba? Allah razı olsun sizden, sizi çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Hayata bakarken Allah ile bakmak diyoruz. Eğer Allah ile bakmazsak aklımızla bakarız, baş gözüyle bakarız, dünyaya göre bakarız, dünyaya göre. Oysa ki Allah ile baktığımızda hem dünyaya göre hem ahirete göre bakmış oluruz ki bir de Allah'ın muradını orada anlamaya çalışmamız gerekir. Allah'a göre dünya hayatı bir günlük bir hayattır. Bir gün. Bu bir günlük hayatı yaşarken en büyük sıkıntıyı, en büyük belayı, musibeti peygamberler görüyor. Niye? Büyüsün diye. Peki çocuklar için de aynı şey var mıdır? Elbette ki. Sorun sıkıntıyı yaşayan bir çocukla nimet içindeki bir çocuğun hali aynı değil, gideceği yer de aynı değildir. Allah ne yaptığını biliyor. Kul onun kulü. Bizim Allah'ın kulları hakkında verdiği hükmü, yaptığı takdiri hesaba çekme hakkımız yoktur. Neden böyle yapıyorsun deme hakkımız olmaz. Bu doğru değil deme hakkımız olmaz. Söylersek bunu Allah'a iman etmemişiz. Aynı muameleyi sana da yapabilir. Ona yapabiliyorsa o kazanıyor. O kazanmaya layık olmuş demektir. Kime bu muameleyi yaptıysa o buna layık olmuş. Yani sanki o zarardadır da biz kârdaymışız gibi görmek tam tersini görmektir. Tam tersidir bu. İmtihan ne kadar büyükse kazanma o kadar büyük olur. Mesela orada açlıktan gözü önünde evladı ölen analar var. O ana eğer Allah'a itiraz etmiyorsa, Rabbine boynunu büküyorsa, diğer analarla nasıl bir tutulabilir? Kazandıkları nasıl bir olsun? Allah herkese imanına göre muamele eder. İmanına göre. Onun duasına göre, niyetine göre, tercihine göre muamele eder. Tercih ne kadar büyükse, ikram o kadar büyüktür. İkram derken, musibet, bela o kadar büyük olur. Kazansın diye. Hiç kimseye çekemeyeceği yükü yüklemez, taşıyamayacağı yükü yüklemez dedi. Geçemeyeceği imtihana tabi tutmaz. O imtihandan geçebilecek vasıfta demektir.
Öteki, ötekinin gücü o kadardır, ona göre muamele ediyor. Ona göre muamele ettiği halde kendini bir onlarla kıyaslasın, en ufak sorunda nasıl da feryat ediyor. En ufak bir nimetin olmayışında bile feryat ediyor. Yanlış. Bak ötekine bak, ona göre şükret, hamd et. Kendini onun yanına koy, bir kendi kulluğuna bak, bir de onların kulluğuna bak. Bu böyledir. Evet, Allah için dünya bir günlük bir hayattır. Öyle buyuruyor. Ahirete gelenlere sorulduğunda ne kadar kaldınız dünyada? Yarım gün, bir kuşluk vakti kadar veya bir akşamüstü vakti kadar. Yarım gün der. Bir gün bile değil. Öbür tarafta bu anlaşılıyor. Ebedi hayata göre bu böyledir. Bize göre uzun geliyor. Sanki burası yaşanacak, buradaki bir hayat varmış gibi zannına kapılmışız. Bu zan yanlış bir zandır. Buradaki hayat bir günlük bir hayattır, ebedi bir hayat bizi bekliyor. Bu bir günlük hayatta hangi zahmeti çekersek çekelim, eğer bunun karşılığında Allah'ın rızası varsa, ebedi hayat varsa, o çekilmeye değer. Çekenlere mübarek olsun demek lazım. Ben bunu çekenlere acıyorum demek yanlış, ters taraftan görmekti. Ters taraf demek ne demektir? İblis hile yapıyor, şeytan hile yapıyor. Niye bu böyle? Allah bunu niye böyle yaptı deyip Allah'ı hesaba çektirmeye çalışıyor. Evet.